Eril tarafımız cefayla, dişil tarafımız da sefayla büyüyor. Konumuz aromaterapi. Nadia, sağlık koçum. Emrullah Bey'le beraberiz.
Hepsinin renkleri bile bir <laughs> ayrı güzel.
Evet.
Afrodit karışımı dediğimiz zaman daha göz alıcı hissetmemizi sağlayan bir özelliği vardır.
Hı hı. Ve şimdi birinci hareket. Bu da çok afrodissel bir faaliyet.
Gül. Gül. Aynen.
Kendimizi yavaşlatmak için kullandığımız yağ,
Sanki tüm gerginlik, bıktığım şeylerden bedenimden çıkıyor.
Evet. Tek bir yağ alsam acaba hangisi olurdu? Bu çaylarla bir karışım demleyelim.
Yapalım.
Ve burada nefes alırken.
kokladığınız şeyi yıllar geçse dahi unutmazsınız.
Bitki çaylarını bizim sevmememizin de nedeni bu video gibi birçok video var. Ne kadar da aynı yoldan geçtiğimizi hepimize ışık tutar diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir gerçekten kendine on dakika ayır.